Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Emre, bugün Serşer Minecraft Creative'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bugün konumuz başlıktan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. CraftRise'e yeni gelen mod gibi bir şey, yani ev eşyaları modu gibi bir şey. Hemen videoyu uzatmadan geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi eşyalar var. Tabi daha fazlası da var. Bilgisayar, yazıcı, televizyon, dolap, posta kutusu, ayna, tost makinesi, buzdolabı. Daha yeni video çekiyordum. Buzdolabını koyduğumda oyun çöktü yani. Bunu nereden alabiliyoruz? Envanterimizi açtığımda dekorasyon blokları. En aşağı kısımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buralarda var. Ben şunlarda kalmıştım. Bunları almak istiyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde. Bunları da göstereyim zaten. Siz de denersiniz. Karıştırıcı diye bir şey var arkadaşlar. Mikser yani. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, mikrodalga, tezgah, musluk. Bunlar açılmıyor sanırım. Evet açılmıyormuş. Ondan sonra çöp kutusu vesaire var. Bunlar da açılmıyor. Fırınımız falan var yani. Böyle görmüş olduğunuz gibi güzel eşyalar var. Onun dışında tabi biraz daha eşyalarımız var arkadaşlar. Lavabo, ızgara vesaire. Şunları alalım hemen. Sanırım şu eksikti. Şunu alalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lavabo, ızgara, klozet, modern koltuk diye bir şey böyle. Modern kollu koltuk. Bu arada bunları yan yana birleştirince şu oluyor. Modern masa. Bunları yan yana birleştirebilirsiniz yani. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece sanırım bunlara oturulabiliyor. Ama diğerlerine oturulmuyor diye biliyorum arkadaşlar. Bir de bank var. Görmüş olduğunuz gibi. Buna da oturuluyor arkadaşlar. Bu şekilde oturabilirsiniz yani. Ev eşyaları modu gayet güzel olmuş yani. Bir de ağaç diye bir şey var. Yılbaşı ağacı sanırım bu. Bu şekilde. Ev eşyaları modu bu kadardı arkadaşlar yani. Oyuna bu şekilde bunlar eklendi. Buzdolabını koyduğunuzda atabilirsiniz de oyundan. Bilgisayarda iyi değilse atabilir yani. Onun dışında zaten burada görmüş olduğunuz gibi değişik değişik bloklar var. Bunları kullanamıyorsunuz ama. Onun dışında buralarda herhangi bir şey eklenmemiş yani arkadaşlar. Yakında buralarda ekleyeceklerini düşünüyorum yani. Renkli yataklar vesaire de var. Bu şekilde. Bunlar zaten 1.15'te falan birleştiği için bunlar zaten olması lazım şeylerdi. En çubuğu vesaire, ejderha kafası. Her şey var arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bir şey yani. Buralara herhangi bir şey eklenmemiş ama sadece 1.15 bloklar eklenmiş. Görmüş olduğunuz gibi yani şu taraflarda.
Bu tür 1.15 bloklara eklenmiş. Onun dışında bir şeyler eklenmemiş. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Yılbaşı ağacı, bank, koltuk, masa, yine koltuk, tuvalet, ızgara, lavabo, bulaşık yok ocak, çöp kutusu, musluk, ondan sonra tezgah, mikrodalga fırın, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, mikser, buzdolabı, tost makinesi, ayna, posta makinesi, dolap, televizyon, yazıcı ve bilgisayar olmak üzere bu tür şeyler var arkadaşlar. Yani eşyalar şu anlık bu kadar. Onun dışında 1.15 blokları geldi. Bunlar vesaire geldi yani. Bence benim hoşuma gitti. Gayet güzel olmuş. Gayet hoş duruyor yani arkadaşlar. Buralarda herhangi bir şey gelmemiş dediğim gibi yani. Ama buralarda bir şey ekleneceklerini düşünüyorum. Buraya gelmemiş derken yani 1.15 blokları geldiği için bunlar geliyor. Başka tür eşyalar gelmemiş manasında dedim onları. Yoksa bu tür şeyler geliyor yani arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Güzel güzel eşyalar var burada da arkadaşlar. İksir miksir zaten normal Minecraft'ta olan şeyler. Bu şekilde. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Gayet bence güzel olmuş bu. Umarım daha fazla şeyler de eklerler yani. Bu hataları da çözerlerse güzel olur. E deyip durdum bu arada, kusura bakmayın. Daha çok bu tarz videolar gelmesini isterseniz yani yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir yani, bunu bilmeyen birçok kardeşimiz var. Şu anda sorsam belki de 10 kişiden 3 tanesi anca biliyordur. O yüzden yani bence bilgi bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada tek tek tıklayayım şöyle, buna oturulabiliyormuş. Bu şekilde. Bunlara oturulabiliyor. Bunlar zaten bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir mod getirmişler. Umarım sizin de hoşunuza gider. Binalarınızda kullanabilirsiniz yani. Gayet hoş bir şekilde duruyor. Kullanmanızı da öneririm yani arkadaşlar. Kreatif oynayan arkadaşlar illaki vardır aranızda. Siz de kullanabilirsiniz. Bu arada bunun üstüne bir şey koyabiliyor muyum, onu merak ettim. Koyamıyormuşuz. Aynen. Atamıyoruz zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.